Merhaba arkadaşlar. Bugün Da Nang'taki bir plaja geldim. Adı My Khe Beach sanırsam. Hava yine kötü. Geldiğim günden beri yağmurlu, rüzgarlı, kötü bir hava. Ama otelde durmaktan canım sıkıldı. O yüzden buraya geldim. Şöyle plajı çekiyorum size. Rüzgarlı. Ama güzel bir <laughs> manzarası var. Her yer yeşillik ve ağaç. Böyle cadde. Şimdi birazdan bir kahve içmek için bir yere oturacağım ama kapalı bir yer seçeceğim. Çünkü her an yağmur yağabilir. Yani dalgaları görüyorsunuz. Yani bu denize girenler de var ama hangi kafayla giriyorlar bilmiyorum yani. Çok tehlikeli bence. Neyse yürüyelim. Önümüze güzel bir kafe çıkarsa oraya oturacağız. Yani ben Tayland'dan daha fazla sevdim. O kadar yağmur olmasına ve havanın kötü olmasına rağmen hoşuma gitti burası. Yolları da güzel, çok temiz yani. Bakımlı. Peyzaj da güzel. Şurada bir kapalı kafe, bar gibi bir şey gördüm. Buraya oturacağım. Evet. Buraya oturacağım. Teyze de bana bakıyor, ne yapıyor diyor, nece konuşuyor diyor, merak ediyordur. Buraya oturalım da. Mekan. Buraya oturalım. Paradise Cafe. Bakacağız. Arkadaşlar.
Have happy hours. Third beer will be free.
Biralar var.
Say again, repeat it.
Next beer will be free.
Oh, really? Oh,
Yeah, because we have happy hours. If you buy two beers, you get third one free.
Saigon bira buranın yerel birası.
that's bad for you.
Asahi dedikleri Japon.
Can I make the free beer for you?
Please, please.
Saigon 35 dong. Ama ben kahve içeceğim.
Bu da yiyecek fiyatları. Aperatifler falan. Kahvemiz geldi. Kakao. Denize karşı içiyoruz arkadaşlar.
Ja. Dis nou baie wolke, maar daar so is nog 'n eiland. Daar's 'n eiland, hulle is 'n eiland in die baai wat mense op bly. Daar so 'n paar duisend mense bly op die eiland reg oorkant. Daar so drie eilande.
Yani fiyatlar da uygun, öyle pahalı değil. Bu aldığım kakao
Baie eintlik. Volgende keer wat ons wil kom, wil ons daar gaan daai eiland.
55 dong, yani 75 lira falan yapıyor.
Dan
Biralar daha ucuz.
maar dit is soveel goeders wat mens kan doen. Wat mens daar ook nog halftyd.
Ben burada bir hafta daha kalacağım.
So
Benim kaldığım otel nehirle denizin birleşimi olan bir yer. Daha çok rüzgar var. Dağlardan daha çok bulutlar geliyor.
Williamskracht, hulle bly rond vir 'n paar weke.
Bir hafta oradaydım. Cumartesi çıkacağım. Bu taraflara doğru geleceğim. Ve haftaya burası sıcak olacağı söyleniyor. Bakalım. John, hello, say hello, my friends.
Hello.
My friends, hello.
Hello.
Hello from Turkey.
Hello. Very nice to meet you.
Arkadaşlar yeni arkadaşlarla tanıştım burada. Çok güzel insanlar kendileri.
That's no phone shit. I know. But no, seriously, you know,
Burada güzel eğleniyoruz yani. Umarım videoyu beğenirsiniz.
there must be a reason.
Şimdi
No interest, you know.
bardan çıktık arkadaşlar.
Does get boring after a while.
Benim arkadaşlarımla şu anda Da Nang'ta geziyoruz. Sahil tarafında geziyoruz. Onlar şu anda benimle konuşuyorum diye merak içinde bakıyor bana John. And diğer arkadaşım Tom.
Tom!
Yes, Tom. Say hello Turkey.
Hello, Turkey!
Tom.
Hello, Turkey. Hello.
John, yeah.
Hello.
We are free in here. Da Nang, Vietnam is freedom as we are walk around the beach road. Very beautiful city.
Are we crossing the road, John?
And we are funny and John is very friendly.
Oh, he's made a friend.
John is very friendly meeting new people.
Makes friends wherever you are.
Yeah, very people. It's here.
So it's all good then.
Arkadaşlar çok güzel insanlar var burada. Tanıştım. Barlar var. Güzel güzel. I video make YouTube.
I know where you are.
YouTube. <laughs> And Turkish people.
They love it.
Söyledim onlara, Türkiye'deki insanlar için video yapıyorum.
John, where we go? This way?
John, my friend, very crazy man.
No, <laughs> no, no.
Biz bugün tanıştık onunla ve çok arkadaş canlısı.
I'm not crazy. I'm not crazy. I'm just normal. You know.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Right, John.
<coughs> <coughs> Şu anda yürüyoruz.
Where are we going now?
Da Nang sokak plajlarında gayet güzel. Bugün hava akşam açtı. Havaya bakın. Gayet güzel. Rüzgar yok.
Oh, I haven't got a clue what he's saying either.
<coughs> Rüzgar yok. Deniz <coughs> dalgalı.
The thing is, like, Tom, that like when you're with people, like what we are now,
Yeah. Oh, it's funny. Oh, it's funny, yeah.
Evet.
you can do that. You know, when I went to those like Indian
Yeah.
Yani burayı ben Tayland'dan daha fazla sevdim.
you can't do it by yourself, can you?
İnsanlar daha çok arkadaş canlısı.
You've got to be together, you know.
İnsanlar daha çok arkadaş canlısı.
I think this is more
And then
Daha ucuz, daha eğlenceli. Bir haftadır yağmurluydu hava.
no, really,
like,
Otelden dışarı çıkamadım neredeyse.
it's more fun when there's someone else.
Fazla video çekemedim. Otelin etrafını çektim.
yeah.
Otelin üst katındaki yüzme havuzunu çektim.
Because I've never been alone on a
Ama şu anda
Yeah.
holiday in my life until last year.
5 kilometre ilerideki bir plaja geldim.
You know, and
Burada yeni arkadaşlarla tanıştım. Yabancı, İngiliz, birisi İngiliz. Hatta ikisi İngiliz, Kanadalı vardı, onlar gittiler.
but
Yani eğlenceli arkadaşlar.
realizing like you need some, you know, this life
Sizin de buralara gelmenizi tavsiye ederim.
wingman.
Yani şöyle bir şey size tavsiye edeyim. Bazı insanlar yok, ucuz, yok şöyle böyle diyor.
Like, yourself to sleep.
Siz çıtayı yükseltin derim ben size. Yani hani günde 10 dolara yaşarım diyenleri takmayın arkadaşlar. Yani günde en azından 15 dolara ayırın yani günlük harcamanıza. En başı 20 dolara ayırın.
No, mate, you're crossing. Oh, right. Oh, no.
Şu anda karşıya geçeceğiz. Bakalım.
We've got to try and not kill John.
John, be careful.
Stop. <laughs> No.
We are waiting.
No, no, no.
Aa, geçelim. Be careful, gel. Can geride kaldı.
Where's John?
Can.
John!
Can. Speedy John. Fastly.
Hey!
Evet.
We nearly lost you.
Sokaklara takılıyoruz arkadaşlar.
Dangerous roads in wherever we are. Da Nang.
Da Nang is çok güzel bir şehir.
Yes.
Zaten Tom da söylüyor burada İngilizce olarak. Very beautiful cities.
It's nice.
Understand maybe diyor.
Oh, look.
Yani çok güzel bir şehir diyor.
Turtle.
Zaten o Tayland'da bulundu. Have you never ever in the Thailand?
Turtles.
Yok.
Tom.
Ah! <laughs> Tabii ki diyor. Böyle geziyoruz işte. Önden bizim rehberimiz Can gidiyor. Biz arkasından takip ediyoruz.
I think John's just taking this back to his hotel room.
Can is our guide. Thank you. Ya burada da Tayland'daki gibi masaj salonları var. Ama çok fazla rahatsız etmiyorlar sizi.
Oh, I like that song.
Yani bugün hava iyi arkadaşlar. Yani düne göre dün benim götüm dondu yani resmen.
Where are we going, John?
John, sakın arabalara çarpılma.
This way.
Fiyatlarımız böyle. Prices. Thank you.
In the middle of the road.
Gez. <laughs>
John is on homing pigeon.
John is car.
<laughs> Yeah.
Yeah.
I know where I'm going, right?
Yeah.
Arkadaşımız araba gibi yolun ortasından gidiyor.
Homing.
John is your car?
Ah, we don't need a car.
Not car. Evet. Şöyle bir barlar falan var. Sokaklar var.
John, you're in the middle of the road.
This is tourist hotspot here.
Yeah, this is tourist hot.
John is sabahtan beri drinking, içiyor.
Yeah.
Morning in the evening drinking.
I came earlier.
John. Always drinking.
<laughs> John is about to get run over.
<laughs> John is in front of the cross.
Oh, we're going this way now. It's like a map. Magic map.
Ya. Gidiyoruz bakalım. Where we going? <laughs> I don't know. <laughs> Bir yere gidiyoruz ama ben bilmiyorum arkadaşlar. Tom da bilmiyor.
Magic.
O dolaşıyoruz böyle, yürüyoruz. Bakalım. Şöyle bir sokağa geldik bakalım.
Oh. I think we must be close. John, we're close, right?
Yeah, we're close.
Ah, we're close.
Yeah. I mean, like fucking hell, guys.
<laughs>
You know, it's not like the fucking Holy Grail. You know, it's just a fucking bar. You know,
We'll get to this bar and we're like,
don't expect anything.
John, is this it?
It's a fucking Kazi. You know, <laughs> that's what it is. It's Kazi.
We're more trying to get.
I made him a local. You know.
That's nice. We're more trying to find where this place is. I love the fact you remember how to get there.
Ya biraz Tayland'a benziyor da insanları rahatsız etmiyorlar. Masajı soruyorlar. Masajı soruyorlar.
Massage, body massage.
Evet, Tayland'daki gibi rahatsız etmiyorlar.
Maybe later.
Maybe later. Thank you. Yani fiyatlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar işte kura göre değişir. Türkiye'nin kuru durmadan değişiyor. Anlıyorsunuz beni.
No, you get me too.
Benim arkadaşlarım önden gidiyor şu anda. Thank you. Bakalım fiyatlar arkadaşlar. Burada da fiyatları var. Görebiliyorsunuz. Şöyle görürsünüz.
Right, we're at the end of the road now, John. Where are we at?
Şimdi bir videoya ara vereceğim arkadaşlar.
Here, eat me.
Görüşürüz.
Eat me.
Otelin balkonundan bakarken şöyle bir park gördüm. Aşağı indim. Otelin içinden de gidiyor, dışarıdan da gidiyor. Bir çekmek istedim. Şimdi dün gece bayağı eğlenceli geçti. Yani eğlencenin bitiminde ben tekrardan çekecektim ama John arkadaşım biraz sarhoş oldu, onu ben odasına kadar bıraktım, oteline kadar. Oradan da taksiye atladım, geri döndüm. Neyse, bugün de böyle başlayalım. Böyle Çin Seddi'nin minyatürünü yapmışlar. Ondan sonra Eyfel Kulesi'nin minyatürünü yapmışlar. Yani Amerika'nın Özgürlük heykelinin minyatürünü yapmışlar. Ya her şeyin minyatürünü yapmışlar burada. Şurada da yel değirmeni var bir tane.
Şurada da piramit var. Benden başka kimse de yok. Şansımıza şanslıyız. Hava bugün güzel. Bu da oturan bu herhalde. Düşünen, düşünen bir insan. The Thinker diyor. Evet arkadaş. Şurada da kuş yuvalı, güvercin yuvası, kuş yuvası, kuşu için bırakmışlar. Evet, küçük bir yer. Küçük bir park. İçinde balıklar yüzüyor. Renkli renkli balıklar var. Bu da bir tapınağın minyatürü olmalı. Yani küçük bir park, 2 dakikada bitiyor zaten. Böyle bir çekim yapalım dedim. Araya kaynasın. Çeşit olsun. Bu da cadde. Evet. Parkımız bu kadar. Hera diyor. Burada heykellerin ismi yazıyor. Yunan tanrıları, Yunan tanrıçaları. Neymiş? Hera'ymış. Hera'ya bakın. Bu da Artemis'miş. Athena sen misin oğlum? Bu da Athena'ymış. Ares. Ares. Hermes. Zeus oğlum, fazla şimşek gönderme ha. Geçen hafta çok şimşek gönderdin bize. Odadan dışarı çıkamadık. Tamam mı? Akıllı ol. Burada böyle bir kabartma. Şunun içinden geçersek ne olur? Dilek mi tutalım? Hadi tutalım. Ne istiyoruz? Para ve aşk istiyoruz. Direkt geçtik. Para ve aşk. Bakalım olacak mı?
Şu da kaldığım otel arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Şöyle 30 katlı. 15. katta kalıyorum. Neyse, videomuz sonlandırayım. Diğer videolarla birleştirip tek bir video haline getirebilirim. Görüşürüz.